Abi ben evde bir dilim kek yedim. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Burada kendime geldim.
Oluyor. Ya yerde bıçak oluyor. Ben şu an gaddardan çıkayım. Kesici bir alet oluyor uzakta falan.
Tamam.
Gökhan bunu görmüyor. Gökhan yerde bir tane kesici alet var. Şimdi Gökhan bakalım kaç dakika içinde e, kurtulacak. Tamam düştün.
Anasını anasını.
<laughs>
Kanka ya. Nasıl kalkacaksın orada ya? Onu...
Hadi başladı, daha da başladı, başladı, başladı. Gel Gökhan, başladı, başladı.
Öyle şey yok. Öyle.
Hadi. Şimdi Gökhan süresi başladı. Gökhan kaç saniye içinde e, kurtulmaya çalışıyor.
Kafama kalkacaksın ya.
Gökhan, Gökhan hadi. Hadi oğlum hadi. Bir şey yap, bir şey yap. Bir süre var.
Olmuyor.
<laughs> Gökhan, anne Sosyal Bakanlık güzel alacak Gökhan'ı.
Aha.
Evet Gökhan açtı turu. Gökhan. Gökhan şimdi bıçağı arıyor şu an. Gökhan bıçağı arıyor.
Ana çenem.
Gökhan bıçağı. Bakın Gökhan nasıl açacak? Evet Gökhan, e, Gökhan bacakları.
Tamam bu nasıl bir şey? Ana.
Gökhan nasıl açacak şimdi? Gökhan, Gökhan.
Oh.
Aa, şimdi e, süre, e, ne kadar süre Gökhan kazanacak? Oğlum bıçağı geçsene, bıçağı alsana. Sürük. <laughs>
Kanka oğlum.
Kıyıya vurmuş balina. Beyaz beyaz balina.
Abi çok zor.
Gökhan'ın bıçağı alması lazım. Gökhan evet. Gökhan e, oğlum kafaya vuracak.
Nasıl kalkacağım?
Ya, e, şey olacak. Oğlum ben bana ne ya? Süren devam ediyor.
Ah.
Süren devam ediyor. Evet Gökhan. Anne anne gel gel gel. Bak şimdi bak, filmlerde burası oluyor bak.
Vallahi korkuyorum ama bir yere mi keserim?
Yok kesmezsin.
Geri gelemiyorum. Oh stres oldum.
Hadi oğlum süre akıyor, süre akıyor. <laughs>
Korkuyorum vallahi anne bir şey de. Anne.
Oğlum ses.
Korkuyorum ben. Anne öyle değil.
<laughs> Oğlum arada boşluk biraz biraz. Biraz heh, aynen biraz biraz.
Ah.
Tamam oğlum bıçaksız açabilirsin.
Ha olmuyor.
Hadi oğlum hadi. Aha aynen yavaş yavaş.
Korkuyorum. Oğlum elimi keseceğim bak.
Yavaş yavaş sen e, acınca anlarsın sen. Tamam biraz aç tamam tamam oradan tam bıçağı bırak bıçağı bırak biraz kessin. Biraz kestin.
Kandırmıyorsun değil mi?
Kandırmıyorum oğlum değil mi?
Ah.
Evet. <laughs>
Vallahi kolum çok kötü.
Biraz kestin. Süre devam ediyor. Bak beş dakika. Yavaş oğlum biraz hisset hisset bıçağı. <laughs> Bıçağı keskin tarafı değil. Ya çok eğleniyorum ya. Her, her hafta yapalım.
Aha aha açtım vallahi.
Açtın mı?
Açacağım.
Ee, e, odadan, odadan çıkmam lazım.
Aha. Aha.
Evet Gökhan çıktı.
Aa!
Gökhan çıktı. Gökhan çıktı.
Oğlum kulağım çok kötü.
Gökhan çıktı. Gökhan, Gökhan, Gökhan burası da burası da var. Burası da var. Evet Gökhan niye bu kadar soğuk? Evet Gökhan Gökhan çıktı. Evet. Evet Gökhan. <laughs> Tamam tamam kaç tamam Gökhan çıktı. Tamam şimdi sıra sıra bende. Şimdi Gökhan filmi geliyor tamam.
Aynen aynen çok.
Aynen aynen neler yapıyor piçler. Abi ama
Hemşerim yanlış yere geldin. Emir'in evi aşağı kal.
Hop. Hop. Sen ağzına çıkar sen.
Ağzım açık. Bak abarttı bak.
Oğlum
Telefonu ver, geç yanıma. Benim omzum ağrıdı, omzum. Omzum ağrıdı.
Bana ne? Kalk lan kalk.
Omzum ağrıdı.
Kalk lan.
Nereye geldik?
Sabahı ayrı güzel, gecesi ayrı güzel. Şu Batman'ımın güzelliğine bakar mısınız? Her bir Batman.
Arkadaşlar e, bir önceki tur Alihan beni saklamıştı. E, bana beni beni bağlamıştı. Şimdi ben Alihan'ı bağlıyorum. Çok heyecanlı olacak.
Sıraya başla.
Başladık arkadaşlar. E, arkadaşlar burada sol üstte süre var.
<laughs>
İç çamaşırını kapat.
Arkadaşlar e. <laughs> Aa, ama öyle bir şey yok.
Aa açtı.
Ben bunu saymıyorum.
Bıçağım nerede?
Hile yaptı.
Hayır açtı. Sen de açaydın.
Ama öyle bir şey yoktu. Oo, on saniye sürdü ama öyle bir şey saymıyorum.
<laughs> Kazandım, kazandım.
Öyle. Aa ben bir dakika dur, oyunu çözdüm. Arkadaşlar konuşurken full çözmüş.
Hiçbir şey yapmadım. Kur'an yemek çalıştım.
Yemin et.
Hiçbir şey yapmadım.
Hayır.
Stresten ellerim ellerim ayağım titredi.
Ama ben saymıyorum bunu. Aa daha çözemedi ama ben saymıyorum.
Ya çözdüm oğlum, daha kurtuldum. Evet arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Bu videonun zararı şey oldu, bu oldu.
Arkadaşlar sandalye kırıldı, bant da, bant da bitti.
<laughs> Evet arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı
Arkadaşlar lütfen beğenin. Sandalye masrafı ve bant masrafımızı karşılamak için lütfen beğenin arkadaşlar. <laughs> Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
beğenmeyi unutmayın çünkü emek veriyoruz da ben uyumam lazım. Ben uyumuyorum, video çektim bak daha demin.
Bir de arkadaşlar yoruma katıldım diyerek bu çekilişin e, sandalyenin sahibi olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Aynen aynen çok iyi yapıyor.
Aynen aynen neler yapıyor piçler. Abi ama.